Millete selam, çatışmaya devam derken ne bu Osel yine cebinizi sikme zamanı atmış omega. İlk olarak bu Supercell delirdi amına koyun, bok gibi kostümler getirip 199 taş yapmış. Da hell diyeceğim geldi ama bunlar şahane kostümler, çükülerine kadar öveceğim geldi, vallahi billahi aşık oldum hepsine. Bu da işte klasik hiçbir boka yaramayan bir de gizemli olan ama ender kadar güçsüz olan karakter, bunun normal atışı 840 vuruyor, nasıl gizemli olmuş bu karakter amına koyayım. Bunun tipini sikeyim, bu nasıl boktan bir karakter, bir de destansı olmuş, bunun efsanevi olması lazım, orospunun evladı 4000 vuruyorum. Supercell ne yaşıyor biri bana anlatabilir mi buna lan, gülme krizine girerken tuvaletim geldi altıma sıçtım diyecek kadar abartabilirim, Allah belanı versin Supercell. Supercell'in adminler delirmiş veya oğlanına sormuşlar, adminin bebek primo ekle demiş herhalde, bunu amama koyayım. Geldik ikinci favori tak kostümüne, bu kostüm mükemmel mükemmel ve mükemmel ama sıkıntı ne biliyorsunuz, ben favori karakterler veya kostümlerime bir şey diyemem. Geldik favorime, buna bu aşk değil de ne be diyeceğim, özellikle hain haline aşık oldum ama alamıyorum çünkü 299 elmasım yok, anca 149 taşlık alabilirim, o da mücevherle, o yüzden bu olay üzüyor. Şimdi geldik kum zamanı kostümlerine. İlk olarak bu batı hırsızı ama bok gibi, Kirk'ınki hiç güzel değil. Surge'in karakteri 2.0, bombacı dayınınki de bok gibi, Shelly'ninkinin renk seçenekleri vardı ama en güzeli şu an gördüğünüz bence.
<laughs> Hayat çok güzel. Yeni doğdu.
Ah, vücudumun yarısı koptu. Ailem, çocuklarım, kim bakacak onlara? Hayır. Ölmek için çok genç.
Üzgünüm dostum. İkimizden birisi ölmek zorunda.